Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs Beşiktaş kariyerinin 6. bölümü, yüksek ihtimalle 6. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmadıysanız olabilirsiniz. İsterseniz videomuza başlayalım hocam. Şimdi o bir dakika görmeyin. Arkadaşlar, neredeyse oyunun en potansiyelli adamını aldım. Dün shorts videosu olarak transfer tanıtım videosunu da paylaştım. Efsane bir transfer yaptık. Onun ismi Z Rato. Bu oyunu oynayanların hepsi biliyordur yüksek ihtimalle bu adamı. Şöyle göstereyim potansiyelini arkadaşlar. Bakın, 87-99 potansiyel en yüksekte. Yani bir iki seneye müthiş şeyler yapacak. Şu anlık kadro dışı kalacak ama. Şimdi isterseniz Hatay Spor maçına başlayalım. Arkadaşlar, bayağı video atıyoruz bu aralar. Bir sesini kısalım. Bu aralar bayağı video atıyoruz. Mesai yoğun. Milot Rashica. Rashica. Hocam vurdum. Rashica. 3-0 yenmişiz ilk maçı. Oğlum bu arada benim oyuncular ölecek. Hepsi sakatlanacak. Partilemeyin kardeşim. Niye partile? Lan. Evet, geliyoruz. Jonas Svensson en azından biraz daha enerjik. Ronaldo bomboş. 4-0 toplam skor. Değiştirelim ya abi, çok riskli bu arada. Muçi gir. Semih sol. Kimi sağa atalım? Masuaku girsin en azından şey ya. Bir tane de stoper mi alsak? Stoperi kadro dışı bırakmışım. Neyse, Salih Uçan girsin. Çok da önemli bir maç değil. Yoksa yapmazdım bu değişiklikleri. Neyse. Oğlum takım çok yoruldu. Kırmızıya ilk defa indim bu oyunda ben. Bu oyunda kırmızıya ilk defa indim. Muçi ne yaptın? Oğlum bu maç çabuk bitsin. Sakatlık çıkacak. Semih attı. Oğlum bit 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 bit. Bakın oyuncuların gücünü arkadaşlar. Sakatlık çıkmadan lütfen bitirelim bu maçı hemen. Ortayı kaldırdık. Müthiş pas. Muçi. 3-0. Hocam bitir hocam. Jonas Svensson önündeki boşluğu değerlendirdi. Svensson. İçeride Muçi var. Muçi. Bomboş. Hat-trick mi yaptı Muçi? Yok, yapmadı. Bir tane Ronaldo attı. Mert. Tamam. Bir tane Ronaldo attı. Bir tane Semih attı. Penaltıdan iki tane de şimdi Muçi attı. Bitir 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 bitir. Güçlere bak, kalmadı.
Bitir, bitir, bitir. İşte bu ama bunlar çok yoruldu be. Bakın. İyi toparladılar biraz yedeklerdekiler. Şimdi şöyle bir değişiklik yapacağım. Muçi ile bu sağ bek sol bek var. Bir tane orta saha çıkaracağım. Demir Ege çıkacak pardon. Arthur gir. Sen gir. Sen gir. Zerato girsin. Bakalım deneyeceğiz. Bir de Ersin girsin bu maçlığına. Böyle deneyeceğiz. Yorulmasınlar fazla. Rugani daha Axel Witsel daha yorgunmuş. Çıkaralım. Kasımpaşa maçından sonra geliyorum. Bekletmeyeyim size. Bakıyoruz arkadaşlar. Kasımpaşa atağı engelledik ama yedik. Oo, Mamadou Fall. Dikkat edelim. İlk yarı bitmek üzere. Oo, geliyoruz. Kale boş. Zerato. Zerato. Ay, çok güveniyorum bu adama. Çok. Hem de çok güveniyorum bu adama. Neyse. Oo, iki atak daha yapalım. Takım çok güçsüzleştirmiş ben. Yedeklerle beraber ananı avradını. Oy, Arthur. Kırmızı kart yediler. Hadi bir şey yapalım artık. Evet. Zerato. Zerato. İşte benim adamım be. 1-1. Çok potansiyelli bir oyuncu arkadaşlar. Şöyle kırmızılanları. O Gedson sıfırlaşmış neredeyse. Axel Witsel, Masuaku, Amir ve Ronaldo olmaz. Evet, Ronaldo girsin son kanada, bir şey olmaz. Geliyoruz hocam. Cristiano mu bu? Rachid Ghezzal. Ay biraz aynen sağ vurdum biraz. Kasımpaşa. Direkt yapma yapma yapma. Atlayacağım dedim ben şu an izliyorum. Neyse sıkılmayın diye. Her şey sizin için. Gerekirse 50 dakika olsun diyor hocam. Bitme 1-1. 1-1 bitme arkadaşlar ya. Of. Türkoğlu. Fener berabere kalmış. Ama ben de berabere kaldım. 11 dakika şimdi dur. Tamam. Dur dur. Ernest Muçi. 70 olmuş Muçi bu arada. Modric Chamberlain'in yerine gir. Axel Witsel. Atağa daha yardımcı olsun. Sol stoper. Arthur Masuaku, Mert, Rashica solda kalsın. Tamam. 3'ten 4'e. Bu maçı atlayamıyor muyuz? Atlayamıyoruz. Ben size atlatayım bu maçı. Önemli bir maç değil sonuçta. 3-0 rahat bir galibiyet alıyoruz arkadaşlar. Ronaldo'muz 16 gol oldu. Şöyle 52 puanlı üçüncüyüz. Trabzon'da yetişiyor. Oo, o derbi. Derbi. Atla tuşu açık. Ben atlamayacağım ama.
Bu maçı izleyin arkadaşlar ya. Güzel bir maç. Ev sahibi olduğumuz için avantajlıyız. El Musrati. El Musrati yapma. Ronaldo. Ronaldo işte bu 1-0. Hadi. Hadi Ronaldo. Aha tekrar geliyor. Hayır. Rugani. Stoper yediğimiz Allah'tan var. Hadi bakalım. 8. dakikada zorunlu bir değişiklik yaptık. Aman aman aman. Bu kim? Dzeko mu? Szymanski yapma. Oyuncum yok benim defansta. Kontra yedik. 1-1 oldu. Lider Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz. Tekrar geldik. Orta. Ronaldo. İşte bu. Gerçek gol kralı kim gösteriyor Fenerbahçe. Arada Fenerbahçeli kardeşlerim varsa kızmasınlar. Oyun bu. Ben oyunda diyorum. Yoksa tüm Türk takımlarına saygımız sonsuz hocam. Axel Witsel. Ronaldo. Ben buradan yapıştırırım. Livakovic yemez ama. İlk yarı bitti. 2-1 üstünüz. Çok güzel. Musrati'nin sarı kartı var ama kırmızı yemez inşallah. Galatasaray'ın yenilmesi tek temennimiz şu anda. Gedson Fernandes. Gedson çekti Gedson. Gedson tekrar çekti. İçeri doldurdu. Ghezzal vurdu. Ronaldo'ya çarptı. Ronaldo direkt. Yapma, hat-trick yapamadık. Şansımız var hala ama atak yemeyelim. Atak yemeyelim. Galatasaray Ankara ile 1-1 şu an. Arkadaşlar ne oluyor? Ulan ben hala şampiyon olabileceğimize inanıyorum nedense. Konferansa da alacağız. Bitir hocam. Allah kahretmesin seni. Oyuncum da yok defansta. Ben buna bir şey yapamam ama Mert. Yapma Mert. Mert işte bu. İşte bu. Bitti. Bitti, sanki şampiyon olmuş gibi sevindim arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşte bu be. 2-1. Çok güzel. Müthiş oldu. Galatasaray'la berabere kaldı. Galatasaray'la puan farkını 5'e indirdik. Fener'le 8'e indirdik. İşte bu. 25. hafta daha çok erken. 13 hafta gibi bir şey var daha. Rugani 4 hafta sakat. Bu sıkıntı oldu bizim için. Bandırma Spor çeyrek final, bu maçı atlayabiliriz. Bu maçı atlayabiliriz. Ronaldo hat-trick. Ronaldo yargı dağıttı. 4-0 ilk ayak. Çok rahat deplasmanda aldık. Sivas Spor. Evet, Slavia Prag'la eşleşmişiz arkadaşlar. Son 16 turunda Slavia Prag değil mi? Son 16 mı acaba yoksa? Evet, son 16 Slavia Prag. Galatasaray derbisi de var önümüzde. Sivas Spor maçını atlıyorum, geliyorum. Arkadaşlar 1-0 yendik. Gördüğüm kadarıyla Fener berabere kaldı.
O su hatırlatıcı. İçmiyorum hocam şu an. Su hatırlatı. Evet arkadaşlar, size de bir hatırlatma bu su için. Su için hocam. Fenerbahçe berabere kalmış. 64 puan 63 Galatasaray, biz de 58'iz. Ve Galatasaray derbisi var önümüzde. Kasımpaşa eleniyor. Adana Demirspor eleniyor ve Konyaspor eleniyor. Slavia Prag. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Ataklarda geleceğim. Geliyoruz. Haydi. Ronaldo. Ronaldo. İşte bu. 1-0. Aman Slavia Prag geliyor hocam. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Yapma Mert. Çok iyisin. Tam durdururken bizim hatamız geldi. Raşit Gezal. Kaldırdım Ronaldo'ya. Çekti arkasına. Ronaldo direkt. Sekti. Hadi. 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 Gol. Ronaldo. İyi ki almışım. İşte bu. Durduruyoruz. Derken yine. Hayır. Stoper yok. Stoper yok. Diziliş değiştireceğiz. Stoper yok. Diziliş değiştireceğim. Üçlü savunma. Bir dakika hocam. Aslında dur. El Musrati stoper oynayabiliyor. 70 oluyor. Tamam. Az önceki dizilişimize geri dön. El Musrati'yi stopere at. Orta sahaya Amir'i çek. Tamam. Güzel oldu. Dur dur. Geliyoruz hocam tekrardan. Arthur Masuaku ortaladık. Ronaldo ayı uzaklaştı. Ay, kar yağıyor ya. Bu nedir ya? Durduralım. Slavia Prag geliyor. Dikkat etmemiz gereken konular var. Valem. Yapma. Yapma Mert. Çok iyisin. Tekrar mı? Tekrar olmaz. İşte bu. Gir araya. İşte bu. Hayır ya. Yani bu golü yemememiz gerekiyordu. Slavia Prag tekrar geliyor. Yapma ama. 2-2 abi, bu ne? Bildiğim momentum bu. Momentum onların elinde şu an. Bu böyle bir şey yok. Benim defansım yok ki yanımda. Neyse. Cristiano çekmemiz gerekti. Ronaldo! 3-2. İşte bu. Ya. Hayır. Mert yapma. İşte bu Mert. Adamsın Mert. Adamsın Mert. Hadi. Bitti. İlk ayak 3-2 bitti. Ev sahibi avantajı olmalarının şeyi vardı. 3-2 yeniyoruz. Fenerbahçe'de 2-0 yeniyor. Çok güzel. Ronaldo hat-trick yaptı. Gol kralında 16 golümüz var. Çok güzel. Avantajlı gidiyoruz İstanbul'a. Trabzon Fener'i yenmiş. Trabzon Fener'i yenmiş. Trabzon Fener'i yenmiş. Biz de Galatasaray'ı yeneceğiz şimdi. Hadi. Hadi. Hadi çok iyi oldu. 61 puan. Puan farkını 2'ye indirmemiz gerekiyor.
Bu da 4 hafta sakatlanmış ya. Demir Ege, Zerato ama Musurati orta sahaya Chamberlain'i çekelim. O da MD oynayabiliyor. Güzel. Bu arada Zerato gözümden kaçmadı. 48 olmuş. Derbiyi atlayıp geliyorum. Çünkü ikinci ayağı izleyeceğiz. Ve arkadaşlar 1-0 evimize dönüyoruz tekrardan. İşte bu. Bakın. Fener'le aramızda şu anda 3 puan fark var. Galatasaray'la 2 puan fark var ve averajımız onlardan daha fazla. Arkadaşlar böyle bir şey olacağını hiç düşünmezdim ben. Cidden müthiş bir tempo yakaladık. Güzel ilerliyoruz. Fener'e ve Galatasaray'a iki pençeye taktık. İkisini de mağlup ettik. Slavia Prag'la karşı karşıyayız. Maçı asla atlamayacağım. Maç sonunda görüşürüz arkadaşlar. Hatta maç sonu değil, atakları izleteceğim ben size. Geliyoruz. Geliyoruz. Ronaldo bomboş. Bomboş. 4-2. Hadi. Erken gol. Bir daha geliyoruz. Durdurmadım. Bir daha geliyoruz. Yapma onu ama ya. Yapma. Nasıl bir kontroldü o? Ronaldo'ya atamam, kesecek. Şimdi atabilirim ama müthiş ara pası. Ronaldo. Ronaldo. 5-2. İstanbul'a gelmeyeceksiniz koçum. Tekrar geliyoruz. Durdurmama gerek bile kalmıyor. Rashica orta. Ronaldo sektirdi. Allah'ım. Bu atak boşa gitti. Slavia Prag geliyor. Çok heyecanlı maç olmuş. Durdurmadım. Allah kahretmesin ya. Yanlış yere kaydı. Fake attı bize. 5-3. Geliyoruz. İstanbul'da fırsat vermememiz gerekiyor. Rashica. Ya o çok açtım. Durdur. Tekrar geliyoruz. Durdurmaya gelmiyor bu maç. Gedson Fernandes. Harika pas. Ronaldo yine hat-trick yapacak. Ronaldo hat-trick. İkinci maçta aynı senaryo. Hadi. Durduruyorum. Derken Slavia Prag. Yapma. Kesemedim, uzaklaştırdık. Tamam. Geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Modric, Ronaldo, Ronaldo. Ya abi fişi çektik gibi ya. Dakikalar 60. Slavia Prag yan batmış. Maç bitsin geliyorum. Arkadaşlar sabahtan beri takımın ismini yanlış <laughs> söylüyormuşum. Slavia Prag'mış. Altta gördüm, bakın burada Sparta Prag buradaymış. Slavia Prag, çok özür diliyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. 4 gol attı Ronaldo. Haberlere çıkıyoruz. Manşet. 20 golü mü oldu? Hoppa. Çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Çeyrek finaldeyiz. Galatasaray bakalım ne yaptı burada? Evet, puan kazandılar. Bizim asla puan kaybetmemiz gerekiyor. Ankara Gücü deplasmanı. Atladım. 1-0. 2-0, 3-0. Yes. İşte bu 15 fırsatta 3 gol mü attık? Maşallah. Daniel Rugani sakatlıktan geri dönmüş arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Ama yorgunsun, o yüzden olmayacak. Böyle kalmaya devam. Şimdi arkadaşlar.
Kimle eşleştiğimizi görebiliyor muyuz? Panathinaikos. Fatih Terim'in istifa ettiği takım öncesinde çalıştırmıştı arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar müthiş bir bölüm oldu. Şöyle puan tablosunu göstereyim. Liderle aramızdaki puan farkını 3'e, ikinci ile aramızdaki puan farkını 2'ye indirdik. Konferans liginde namağlup bir şekilde ilerliyoruz. Çeyrek finaldeyiz. Her şey muhteşem ve olumlu gidiyor. Bakalım bir sonraki bölümde ne olacak? Günün ikinci videosunu istiyorsanız bu like sayısını arttıralım. 8 like gelirse bu videoya saat 5'te yeni bir video gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Fikstürümüzü de böyle göstereyim. Çok az kaldı çok.